Utanıyor musun? Ne yapıyorsun?
Çok utanıyor. Hadi çabuk sürülecek.
Ellerin çikolata olmuş.
Ya tamam Berkay, bırak.
Ağzın. Şuraları da göstereyim arkadaşlar. Zan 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 zan. Zan zan zan. Burada beni de göstereyim şöyle. Zan. Arkadaşlar, bu arada Çarptık Dünyası oluyoruz. Sen şu anda kardeşimin yaptığı yere bastık. Çantam arkadaşlar, okul çantam. Burada. Kaynak. Zan. Zan zan zan. Zan zan zan. Zan zan zan. Evet arkadaşlar, babam geldi.
Ne oldu?
Bak. Bak bak, buraya bak. Evet arkadaşlar, babam geldi. Dın dın dın. İşte böyle gitmiş şöyle yerlerde var hani.
Ya sen büyüdükçe akıllanacağına gittikçe delirmeye başladın sen.
Şurada var.
Kızım, ne olacak senin halin böyle?
Burada var. Hep böyle var. Arkadaşlar, görüyorsunuz ki felaket. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bu video kısa oldu. Özür dilerim. Bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.